Siz nasıl adlandırıyorsunuz bunu? Bir jargon var ya, Kürt sorunu, Kürt meselesi, PKK sorunu. Siz bir isim koysanız ne söylersiniz acaba?
Biz tabii Kürt sorunu demeyi çok uygun bulmuyoruz. Çünkü bu sorunun sebebi sanki Kürt kardeşlerimizmiş gibi bir algının olmasından endişe ederek biz Kürt kardeşlerimizin sorunları var diyoruz. Adaletle ilgili sorunlar oldu, yatırımların adil olmamasıyla ilgili sorunlar oldu, devletin oradaki muameleleriyle ilgili sorunlar oldu. Bunların el birliğiyle çözülmesi, bir çözüm olacaksa da muhatabın siyasi partiler, oradaki STK'lar, aşiretler, önde gelen kanaat önderleri ve o bölgenin halkı olması lazım. Oturup konuşulup bu sorunların üstesinden gelinmesi lazım. Bu kardeşliğe halel getirilmemesi lazım. Yoksa 1000 senelik kardeşliğimize kurşun sıkan, terör örgütü kuranlar bize kardeşliğimizi hatırlatamazlar. Onların çağrısıyla herhangi bir yere varılabileceğine inanmıyoruz. Başından beri de zaten bu süreçle ilgili bu hassasiyetimizi ifade etmiştik.